Bu parçaya göre sanat eserinde bulunması gereken özellik aşağıdakilerden hangisidir? A. Evrensellik, B. Soyutluk, C. Toplumsallık, D. Ulusallık, E. Özgünlük. Gazetenin birinde Celal Esat Arseven'in yeni resim üstüne bir yazısı vardı. Bu yazı ressam Avni Arbaş'ın yeni sanat için bir sembol bulmasına yol açtı. Celal Esat Arseven yazısında yeni resimleri macuncu tepsisine benzeterek kötülüyordu. Avni Arbaş ona cevap olarak şunları söylüyor. Macuncu tepsisi düpedüz güzel bir nesnedir. Gün ışığından yılmayan, çın çın öten renkleri ve baş üzerinde yeri vardır. Macuncu tepsisi kapalı yerlerde değil, meydanlarda halkın arasında dolaşır. Evet, son ifadelerde gün ışığından yılmayan, çın çın öten renkleri, baş üzerindeki yeri ve macuncu tepsisi kapalı yerlerde değil, meydanlarda, halkın arasında olur ifadelerinden toplumsallık ifadesini çıkarabiliriz. Sanat eserinde bulunması gereken özellik toplumsallık özelliğidir. Doğru cevabımız C şıkkında verilmiş.